Ömer.
Selamünaleyküm beyler, hayırlı gurbetçiler. Bugün günlerden salı.
Öldürme öldürme. Yapma.
Macar'dan Sırba Asotalom gümrüğünden girdim. Kimse yoktu. Videoyu gruba attım. Ama dikkat edin, o gümrükten girer girmez 500 metre ileride polis kameradan hem lambalarına bakıyor, hem hızına bakıyor, hem kemerlere bakıyor. Hepsine cezayı yazıyor. Benim çok şükür Allah'tan benim ve hanımın kemerleri vardı. Çocukların kemerlerini görmediler kameradan. Onlara ceza yazamadılar. Çocuk başı 350 kağıt. Ben bir lambadan 2 50'lik yolda 67 gittim. Toplam 80 euro ceza nakit ödemek zorunda kaldım. Siz özellikle dikkat edin, polis her yerde kontrol yapıyor ve nakit alıyor. Sırbistan'da lambaları yakmayı unutmayın. Kemerleri de takın. Hayırlı günler, hayırlı yolculuklar.